İdrar kaçırma problemi yaşayan çok fazla hastam var. Bana bu konuda danışan çeşitli yaş gruplarında hastalarım var. Öncelikle idrar kaçırma nedir? İstemsiz bir şekilde idrarın kaçması, sızması olayıdır. Kesinlikle önlenmeyen bir şey değildir ve yaşamın bir gerekliliği değildir. Çözmemiz gereken, tedavi edebileceğimiz bir şeydir. Bunun için de ilk önce bir nedenlerine bakarız ya da çeşitlerine bakarız. En sık 3 tipi vardır. Bunlardan birincisi öksürüp hapşururken idrar kaçırıyor olabilirsiniz. Ya da idrara sıkışırsınız, tuvalete giderken yetişemezsiniz, ani kaçmalar olabilir. Ya da bu iki durum birlikte görülebilir. Ama bu bir kader değil, çözülebilir, tedavi edilebilir bir durum. Evde yapabileceğiniz bazı değişiklikler var. Mesela akşam yatmadan önce sıvı alımını kısıtlayabiliriz, kafein alımını kısıtlayabiliriz. Şeker hastalığınız varsa kan şekerini düzenleyebiliriz ve evde yapabileceğiniz Kegel egzersizleri dediğimiz egzersizleri yaparsak da çok büyük bir oranda bunu azaltabiliriz. Ama baktık azaltamıyoruz. Hem bunun medikal hem de cerrahi tedavileri var. Sonuç olarak unutmayın ki önlenebilen bir durumdur. Lütfen doktorunuza bu konuda danışmaktan çekinmeyin.